Kurban kesecek misin? Her bayram düzenli olarak duygularımı kurban ediyorum. Bu bayramda keseceğim birkaç duygum var, hiç merak etmeyin. Mesela eskiden imkanım gereği küçük baş duygularımı kurban ederdim. Bu sene büyük baş duygularımı kurban edeceğim. Geçmişten ne kadar hayatımın içine eden yalancı, kaçakçı, hırsız, dolandırıcı, manipülatör, ondan sonra duygu sömürücüsü, narsist, çıkarcı insanlar varsa o duygularımı böyle bedenimde, bende yarattıkları öfke, nefret, kaygı, anksiyete, değersizlik, bu duyguları hep kurban ederdim. Biz bir de böyle her sene 5 arkadaş kurbana girerdik. Çünkü yakın çevremde toksik olduğu için, beşimizin hayatında onlarca pezevenk yalancı olduğu için hepsini birlikte kurban ederdik. Bu bayram tek giriyorum, 5 kişi girmiyorum. Yeteri kadar büyük baş gireceğim ki bayramdan sonra toparlanayım anca. Bütün duygularımı Arife'den itibaren başlayıp yarına kadar kurban edeceğim. Bekleyin bakalım.